Evet. Nihayet 2 Ocak'ta en klas yerlerden bir tanesine geliyoruz. L'Arc de Triomphe, Zafer Anıtı meşhur. Tabii burası şimdi turistik bir yer. Onun için kalabalık başladı. Evet, birisi burada gitmiş. Pert olmuş. Evet, olabilir. Evet. Burası Place de l'Étoile, Charles de Gaulle de l'Étoile deniyor. Yıldız Meydanı diyelim. 12 tane büyük cadde, avenue buraya açılıyor. Hiç bir tane etrafından dönersiniz, bir tane şey işareti yok, trafik lambası yok. Evet, Arc de Triomphe Zafer Anıtı. Turistler yine doluşmuş. Biz de turist olduğumuz için biz de doluştuk. Şimdi buradan bakıyoruz. Şimdi devam edeceğim. Bir ara veriyorum.